Herkese kucaklar dolusu merhaba. 27 Eylül Cuma akşamı reyting sonuçlarına geçmeden önce anket sonuçlarımıza bir göz atalım. Anlaşılan televizyon izleyicisiyle YouTube izleyicisi çok farklı diziler izliyorlar. Anketimizde Yalı Çapkını liderken Kötü Kan ikinci, Kızılcık Şerbeti de üçüncü olarak yer aldı. 27 Eylül Cuma akşamı genel sıralama yine değişmedi. Ancak reytinglerde yine yukarı aşağı değişimler oldu. 5. sıradaki dizi Karaağaç Destanı geçen hafta aldığı 1.98 reytinginde küçük bir artış yaşadı ve bu hafta 2.22 reyting aldı. Biraz daha fazla alsaymış bir sıra üste bile çıkabilirmiş. Gecenin dördüncüsü olan Kötü Kan dizisi de geçen hafta aldığı 2.58 reytingin altında bir puan aldı. 2.24'e düşen reytingi ilerisi için sorun çıkarabilir mi beraber göreceğiz. Gecenin sıralamada ortasında olan dizi bu haftada Arka Sokaklar dizisi oldu. Dizi 3.56'lık reytingini yumuşak bir düşüşle 3.41'e düşürdü. Bu düşüşler Arka Sokaklara vız gelir. Gecenin sıralamada ikincisi olan dizisi Yalı Çapkını bu hafta ne uzadı ne de kısaldı. Geçen hafta aldığı reytingin aynısını 4,29'u alan dizi gecenin birincisiyle olan arayı bir türlü kapatamıyor. Gecenin birincisi yine Kızılcık Şerbeti oldu. Geçen hafta aldığı 6.26 reytingin üstüne biraz daha katıp 6.97 ile haftayı kapattı. Dizi bu haftada top 5'teki yerinde olacak ancak hafta sonu dizilerinin performansına göre sıralama nasıl olacak birlikte inceleyeceğiz. 27 Eylül Cuma akşamının reyting sonuçları bu şekilde oldu. Peki siz hangi dizileri izlediniz? Yorumlarda belirtip sesinizi duyurun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.